Bilmiyorum ki. Belki odasındadır.
Aa, Ömerciğim nereye?
Biz anneme bakacaktık da.
Aa, gayet iyi dönürüm, gayet iyi. Odasında yatıyor, hiç ellemeyin de dinlensin günah.
İyi, çok şükür.
İyi iyi de yani şu Alev'in yaptığı da hiç iş değil yani. İnsan her şeyini kapatıp ortadan kaybolur mu ayol? Bu kadar merak da koyar mı ailesine? Ha gerçi onu da anlıyorum ama. Ay yok yok gene de bu kadar olmaz değil mi Ömerciğim? Aa, sizde bir haller var. Hey! Alev'e bir şey oldu da söylemiyor musunuz yoksa?
Yok yok hayır. Ee, Cevriye Hanım yok öyle bir şey. Nereden çıkardınız?
Yok. Siz bir başkasınız bugün.
Yok yok Cevriye Hanım, hiçbir şey yok. Biz biraz dinlensek. Gelecek misin?
Hı hı olur.
Bunlarda bir haller var. Anladım ben. İyi. Midem de böyle bir kayıştı ki. Ay ne yapsam saat çok da erken daha. Ay gideyim mutfağa. Ay yok yok. Mutfağa gidemem.
Mobese görüntülerinden bir şey var mı?
Bölgenin bütün kayıtlarını izledik. Hiçbir şey bulamadık.
Ne oldu? Bir haber var mı?
Daha iyi organize olmamız gerekiyor. Aracın bulunduğu bölgeyi tekrardan gözden geçirelim. Yani etrafında ne varsa restorandır, kafedir, oteldir, evdir hepsi tek tek incelensin.
Tamam Ömer Bey. Ekipler bölgede zaten. Ben tekrar konuşurum ekip başıyla.
Eğer gerekirse daha büyük bir ekip kur. Hiç zaman kaybetmeyelim.
Ee,
Tamam, ben arayacağım tekrar, görüşürüz.
rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok Ayşe'cim gelsene.
Gel Ayşe'cim gel.
Ya şu Alev meselesi. Sence de çok garip değil mi yani böyle davranması?
Ayşe'cim kafasını dinlemek istemiştir.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Canım Asya geldi mi okuldan?
Evet, halamla birlikte.
Yanına mı gitsek bir? Bakalım bugün neler yapmış acaba okulda?
Olur gidelim. Ve yine yıldız almış, çok mutluydu. Ha, abi gelmiyor musun?
Ha yok Ayşe'cim, benim biraz işlerim var.
Tamam, kolay gelsin.
Alev'i tekrar görmek istiyorsan sana vereceğim adrese on milyon getir. Yoksa Alev'i bir daha göremezsin. Buluşma yeri ve saatini daha sonra öğreneceksin. Kimsin sen? Kimsin?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Sana vereceğim numarayı araştır. Kime ait olduğunu bul. Alev'i kaçırmışlar. Fidye için bu numaradan mesaj attılar. Tamam, ben şimdi sana gönderiyorum numarayı.
Ömer Kervancıoğlu. Karını kurtardın. Bakalım kuzenini de kurtarabilecek misin? Ee Alev Hanım. Bakalım kendini ipten alabilecek misin? Reşat, ne dersin, alabilir mi?
Her şey istediğiniz gibi olacak Hilmi Bey.
Alo, Mert.
Ömer ne oldu? Sesin kötü geliyor.
Alev'i kaçırmışlar. Mesaj geldi.
Ne diyorsun Ömer? Kim kaçırmış? Aradı mı numarayı?
Aradım, aradım Mert de telefon kapalı. Yani beni aramalarını bekleyeceğim. Başka hiçbir çare yok.
Dur, dur bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bak, e, hedef Alev olmayabilir, tamam mı? Yani Alev'i sana karşı kullanabilmek için kaçırmış olabilirler.
Yok Mert, yok. Yani Hilmi Yılmaz'dan şüpheleniyorsan ben o olduğunu düşünmüyorum. Fidye için adam kaçırmaz Hilmi Yılmaz. Onun tarzı değil.
O zaman kim bunlar?
Bilmiyorum Mert. Bilmiyorum ama bir an önce istedikleri parayı ayarlamamız gerekiyor.
Ne kadar istiyorlar?
on milyon.
Ne diyorsun Ömer? Bu saatte o kadar parayı nasıl toparlayacağız biz?
Bilmiyorum Mert. Yani bir şekilde toparlayacağız. Alev'in hayatı buna bağlı.
Tamam.